Arkadaşlar merhabalar. Ben fizik öğretmeni Seçkin Karıncaoğlu. Fizik soru çözüm videolarıyla karşınızda olacağım. Sınav formatına yakın sorular çözmeye çalışacağım. Ee, birçoğunuz bireysel çalışmalarında olsun, e, gittiği kurumlarda olsun, ilk konu olarak, T Y T'nin ilk konusu olarak fizik bilimine girişle başladığınız için ben de fizik bilimine girişle veya fiziğin doğası diye adlandırdığımız konuyla başlamak istedim. Ee, fizik bilimine giriş, evet, birçok öğrenci tarafından küçümsenir. Yani nasıl olsa kolay diye yaparız denilen bir konu. Fakat bir konu hakkında hiçbir şey bilmiyorsak o konu bize yine zor gelecektir. O yüzden bu konuyu da es geçmeyin arkadaşlar. Şöyle bir bilgi de verecek olursam, yeni sisteme geçildikten sonra, yani Y K S'ye geçildikten sonra beş T Y T sınavı oldu ve beş T Y T sınavının ikisinde fizik bilimine giriş sorusu soruldu arkadaşlar. Tabii ki bir optik gibi, bir elektrik gibi, bir ısı sıcaklık gibi neredeyse yüzde yüze yakın çıkma garantisi yok. Fakat beşte iki sorulması demek her an karşımıza çıkabileceği anlamına geliyor arkadaşlar. Dilerseniz soruya geçelim. Yukarıda sembol ve birimleri verilen temel büyüklüklerden hangilerinde hata yapılmıştır? Eğer temel büyüklükleri hatırlayacak olursak biz nasıl kodluyorduk arkadaşlar bunu? Kısa muz olarak kodluyorduk. Yani kütlenin K'sı, ışık şiddetinin I'sı, sıcaklığın S'si, akım şiddetinin A'sı, madde miktarının M'si, uzunluğun U'su ve zamanın Z'si olarak adlandırıyoruz. Ee, arkadaşlar hangi konu anlatım kitabını açarsanız mutlak surette temel büyüklükleri sıralar, bunların sembol ve birimlerini yazar. Bunları mutlaka ezberleyin. Çünkü çıkıyor arkadaşlar. Çünkü bunu sormuş. Buna çok yakın bir soru sormuş. Soruya gelecek olursak madde miktarı ne ile gösterilir ve birimi moldür. Burada madde miktarının verilenleri doğru verilmiştir. Kütle kilogram sembol ve birim M olarak gösterilmiş. Bunlar doğrudur fakat arkadaşlar yeri yanlış verilmiştir. Birim kilogramdır. M ise sembolüdür. O yüzden kütle yanlış verilmiştir arkadaşlar. Zamana gelecek olursak sembolde büyük T'yi görüyoruz. Büyük T sıcaklığın sembolüdür. Ee, bu yanlış bir ifadedir. Zaman küçük T ile gösterilir. Birimi saniyedir. O yüzden iki ile üç şu an için yanlış cevaplarımızdır. Işık şiddetinin ise sembolü I'dır. Birimi kandeladır. Işık şiddeti de doğru verilmiştir. Lütfen iyi ezberleyin, iyi öğrenin arkadaşlar. Bizden hatalı sonuçları istediği için cevabımız B seçeneğidir. Videoyu beğendiyseniz lütfen like'ınızı esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.